Genel izleyici için uygundur.
Yaz mevsimi geliyor. Dolayısıyla ince ve kısa kollu kıyafetler ortaya çıkıyor. İşte kollardaki yağlanma da artık insanları daha fazla rahatsız ediyor.
Kol inceltmek için yaptığımız işlem kol lazer liposuction işlemi. Lokal anestezi altında yapıyoruz. Özel bir teknik var. Kümesel anestezi dediğimiz lokal anestezi tekniği. Bunu uyguladığımız zaman genel anesteziye gerek kalmıyor. Ufak 2 milimetrelik, 3 milimetrelik deliklerden deri altı yağ dokusuna girerek o bölgeye lokal anesteziyi veriyoruz. Uyuştuktan sonra aynı delikten girip lazerle yağları eritiyoruz. Yağlar eridikten sonra yağları ince kanüllerle dışarı çekiyoruz ve en son derideki sarkmayı gidermek için tekrar aynı delikten girerek deriyi içeriden yakıp sıklaştırma yapıyoruz.
Kollardaki aşırı yağlanmadan 1,5-2 saat içinde hem de ameliyat olmadan kolayca kurtulunabiliyor.
Bunda ameliyat izi gibi bir iz olmaz çünkü kesme ve dikme olmaz. 2-3 milimetrelik bir delikten gireriz ve onu da dikiş koymayız. 2 gün içinde kendiliğinden kapanır ve izi kalmaz. 2 gün evde dinlenmesi yeterli geliyor kişilerin. 2 gün sonra işine gidebilir.
İşlem yaz ayları dahil her mevsim yapılabiliyor.
Lazer liposuction her mevsim yapılabilir. İnsanlarda bir yanlış algı var. Lazerli uygulamalar dışarıdan yapılan lazerli uygulamalarla karıştırıyorlar. Dışarıdan yapılan lazerli uygulamaları yazın yapmıyoruz. Çünkü güneşe duyarlılığı arttırdığı için leke riski var ama bu içeriden yapılan bir lazer deriyi uyarmadığı için leke riski olmaz. Ama yaz aylarında tatile gidecekseniz tabii ki 3 hafta 4 hafta denize ve güneşe dikkat etmenizi istiyoruz işleme bağlı olarak. Onun için tatilinizi planlayacaksanız ona göre yapın.
Her yaşta yapılabilen işlemi sıklıkla kadın hastalar tercih ediyor.
Daha çok kadın hastalarımız başvuruyor ama her yaşta yapılabilir. Şöyle bir kısıtlama var. Çok sarkıksa derisi ve içinde çok yağ yoksa deri yeterince toparlamayabilir. Biz onu önceden hastaya anlatıyoruz. İşlem sonrasında yeterince toparlamayabilir. Genç, orta yaşlı kişilerde derisi sıkıysa ve sigara da içmiyorsa sonuç gayet güzel oluyor.